Benim adım Mehmet Ceviz, bin dokuz yüz altmış dört doğumluyum. bin dokuz yüz seksen iki yılından beri maliye mükellefiyim. Baba mesleğini icra ediyoruz. Önceleri tabii bu kadar gel-, gelişmiş anahtarlarımız yoktu. Ama şu an, e, gittikçe daha modern, daha güvenli hizmetler sunmaya gayret gösteriyoruz. E, altı Şubat'ta olan, e, herkesin deprem diye nitelendirdiği ama bizim kıyamet dediğimiz bir olgudan sonra, e, çok şey değişti şehrimizde. Hep koşturduk. Kendimizi düşünecek zamanımız olmadı. Benim iki tane yeğenim, bir tane eniştem, bir tane çocukları enkazda kaldılar. Bir yandan onlara gidiyorduk.
Vatandaşlar Kapıçam mezarlığına defnediliyor.
Cenazelerimizi aldık dört beş gün sonra.
Sıralı mezarların başında gözyaşı döken ailelerin görüntüsü yürek burkuyor.
Tabii insanlar orada ağlayamıyordu bile. Çok vahim bir durum, çok acı.
Vatandaşlar Kapıçam
Sağ olsun çok yardımlar geldi. Tüm dünyadan, tüm diğer şehirlerden. Gerçekten Kahramanmaraşlı depremzedelerin bir dezavantajı da on bir ilin tam ortasında olmasıydı. Yani gelen hangi yoldan gelirse gelsin şehre girişteki tüm il ve ilçelerde deprem vardı. Tabi dolayısıyla orada acı çeken insanları görmezden gelip de Maraş'a gelemezlerdi. İlk gördükleri yerde durmaları gerekmekteydi. Nitekim de öyle oldu. Dolayısıyla hem Kayseri yönünden gelenler için Afşin Elbistan'da olan yıkımlara gitmek zorunda kaldılar Maraş'a gelmeden. Antep'ten gelenler Pazarcık'a gitmek zorunda kaldılar. Adana'dan gelenler Türkoğlu, Şekerova'da büyük yıkımlar vardı. Oralara gitmek zorunda kaldılar. Devletimiz gerçekten çok büyük, çok güçlü. Ee, insanlarımız fevkalade fedakarlık yaptılar. Çok teşekkür ediyoruz. Allah devletimize zeval vermesin, milletimize zeval vermesin. Bugünleri atlatacağız ama tabii kolay olmayacak. Deprem olduğunda, deprem, e, olduğunda biz, ben pijamamın üstüne pantolonumu giymiştim. on iki gün sonra çıkarttım. on iki gün. Gerçekten kolay değildi.
Burada esnaf olduğumdan dolayı kapısını depremde çekip çıkan, daha sonra evine girmek isteyen, evinde evcil hayvanı olan, yaşlısı olan insanlar vardı. Tabii bunlar apar topar çıktıkları için anahtarlarını almadan çıkanlar oldu. Bizim de tekrar tabii buraları açmamız gerekiyordu. Kendilerini mağdur etmememiz gerekiyordu. Hem kendi mesleğimizi icra etmek, hem mağdur olan arkadaşlarımızın, vatandaşlarımızın kapılarını açmak, hizmet sunmak amacıyla biraz da korkuyla beraber onların içeriye girmelerini sağladık. Ama yani biz e, sorumluluğumuz gereğince hem esnaflık hem sivil toplum kuruluşlarında görev yaptığım için mücadele ettik. Şehrimizin ayağa kalkması için fevkalade çalıştık. Depremden sonra hayatımızda çok şey değişti gerçekten de. Depremin ikinci günüydü. E, bağlı bulunduğum Önder İmam Hatipler Derneği Ankara temsilcileri hemen üçüncü gün sağ olsunlar aşevi kurdular. Merkez İmam Hatip Lisemize. Günlük on yedi bin kişiye sıcak yemek dağıtımı yaptık. Depremden